Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizinle beraberiz. Bir videomuzda bilgisayara format nasıl atılır, Windows 10 nasıl yüklenir ondan bahsedeceğiz. İlk olarak arkadaşlar, bilgisayarımıza formatı flash disk üzerinden atacağımız için önce flash diskimizi bilgisayarımıza takıyoruz. Flash diskine format nasıl yüklenir, Windows 10 nasıl yüklenir bunu bilmiyorsanız videomda bunu anlattım, bir önceki videomda. Onun linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Oradan linkime ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi geçelim bilgisayarımıza format nasıl atılır. İlk olarak arkadaşlar, flash'ımızı taktık bilgisayarımıza. Şimdi bilgisayarımızı yeniden başlatacağız. Evet, şuradan yeniden başlat tıklıyoruz. Bilgisayarımız yeniden başlatılıyor. Arkadaşlar, bilgisayarımızı yeniden başlatırken ben F12 tuşuna basarak BIOS ekranının gelmesini isteyeceğim, sağlayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi F12 tuşuna basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi BIOS Manager ekrana geldi. Buradan bilgisayarımıza Windows 10'u yüklemeye çalışacağız. Arkadaşlar, önce bir şey söylemek istiyorum. Her bilgisayar markasında Boot Manager BIOS ekranı farklı olabiliyor. Bazılarında F12, benim bilgisayarımda olduğu gibi. Bazı bilgisayarlarda F2, F10, F9 gibi tuşlara yüklenmiş olabiliyor. Bunu bilgisayarınızın markasının sitesinden öğrenebilirsiniz. Evet, biz kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi bilgisayarımıza Flash Disk'ten format atacağımız için 4 numaralı seçeneğe geliyoruz ve bunu seçiyoruz. Seçtikten sonra şimdi bilgisayarımız kısa süre içerisinde açılacak ve Windows 10 kurulum rehberi ekranımıza gelecek arkadaşlar. Bu işlem biraz birkaç dakikamızı alabiliyor. Bilgisayarımızın hızına göre bu süre değişiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar, adımları dikkatli bir şekilde yaparsak kesinlikle format atmak çok kolay. Hiçbir şekilde problem, sıkıntı yaşamazsınız. Evet. Windows penceresi ekranımıza geldi. Evet arkadaşlar, yükleme işlemine başlıyoruz. Windows kurulum yükleme işlemi önce bölgemizi, yüklenecek dilimizi ve ülkemizi seçiyoruz ve klavye olarak da Türkçe Q klavyeyi seçiyoruz. İleri tuşunu tıklıyoruz ve karşımıza Windows amblemi geliyor ve şimdi yükle seçeneği var, tuşu var. Onu da tıklıyoruz ve kurulum başlıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada bizden Windows anahtarı, ürün anahtarı istiyor. Bunu geçiyorum. Bu bölümde arkadaşlar, bu pencerede Windows 10'un farklı sürümleri var. Windows 10 Home, Windows 10 Home Single Language, Education, Pro, Pro Education gibi, Pro Work, Workstation gibi sürümleri var. Bunlardan dilediğinizi seçip yükleyebilirsiniz bilgisayarınızda. Ben Windows 10 Home Single Language'i seçiyorum. Bunu yüklemek istiyorum bilgisayarıma. İleri tuşunu tıklıyorum. Burada arkadaşlar lisans koşullarını kabul ediyorum kutucuğu var. Onu işaretliyorum ve ileri tuşuna tıklıyorum. Evet arkadaşlar, burada dikkat etmemiz gereken bir bölüm burası. Burada iki türlü yükleme seçeneği var arkadaşlar. Birincisi Windows 10'u yüklüyor ama bir önceki dosyalarınız, ayarlarınız, uygulamalarınız kaybolmuyor. Aynı şekilde kalıyor. İkinci seçenekte arkadaşlar Windows 10'u yükleyerek geçmiş dosyalarınız, uygulamalarınız, ayarlarınız tamamen silinir. Yani bilgisayara yeni kurmuş gibi ilk haliyle kurulmuş olacak. Eğer ikinci seçeneği seçecekseniz mutlaka dosyalarınızın bir yedeğini alın. Ben de ikinci seçeneği tıklıyorum. Evet, şimdi karşımıza gelen ekranda Windows 10'u nereye kurmak istiyorsunuz onu seçeceğiz arkadaşlar. Ben Windows 10'u 250 GB olan SSD bölümüm var. Oraya yüklemek istiyorum. Önce şurada biçimlendirme yapacağım. Bu biçimlendirme nedir? Biçimlendirme disk içerisini tamamen boşaltıyor. Sıfırlıyor arkadaşlar. İçerisinde hiçbir veri kalmıyor. Biçimlendire tıklıyorum. Gördüğünüz gibi burada uyarı veriyor. Bütün bilgiler silinecek diye. Tamam diyorum.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda diskim sıfırlandı. İçi tamamen boş ve yüklemeye hazır bir şekilde. Şimdi ileri tuşunu tıklıyorum ve Windows 10 dosyaları yükleniyor arkadaşlar. Bu işlem 5 dakika, 10 dakika, dediğim gibi bilgisayarınızın durumuna göre, hızına göre bu zaman süre değişebiliyor. Dosyalarımız yüklendikten sonra tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kurulumumuz tamamlanmak üzere. Dosyalarımızın %95'i yüklenmiş durumda. Bu işlem dediğim gibi bilgisayarınızın hızına, özelliklerine göre biraz zaman alabiliyor. Kurulum dosyaları yüklendikten sonra bilgisayarımız birkaç kere açılacak ve kurulum işlemini bitirecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, format atma gerçekten kolay bir işlem. Büyük bir sıkıntısı yok. Evet. Şu anda dosyalarımız yüklendi. Güncelleştirmeler yükleniyor. Evet arkadaşlar, bilgisayarımız yeniden başlatılacak. Windows penceresi ekrana geldi. Evet arkadaşlar, buradan Windows 10'u seçiyoruz. Gerekli ayarlamalar yapılıyor. Bilgisayarımız hazırlanıyor. İşlemimiz birkaç dakika sürecek arkadaşlar.
Bilgisayarımız yeniden açılıyor. Tekrar başlatılıyor. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayarımızda bazı özellikleri belirtmemiz gerekiyor. Birincisi Türkiye'yi seçeceğiz. Bölgemizi seçiyoruz. Evet diyoruz. Bir sonraki bölümde klavyemizi seçeceğiz. Türkçe Q klavyeyi seçiyoruz. Evet diyoruz. İkinci bir klavye istiyor musunuz diyor. Ben bunu geçiyorum. Atla diyorum. Bir A internete bağlanmak istiyorsunuz. Şimdi ben bunu geçeceğim arkadaşlar. İnternete bağlandıktan sonra bazı özelliklerin yüklenmesi gerekiyor bilgisayara. Burada da o ekran var arkadaşlar. Şu anda internete bağlı olmadığı için bu bölümü de geçiyorum. Şimdi arkadaşlar burada bilgisayarımıza bir isim vermemiz gerekiyor. Bilgisayar kim kullanacaksa oraya bir isim yazılması gerekiyor. Bir hesap belirtmemiz gerekiyor. Bununla ilgili bir iki tane adım var. Bunları tamamladıktan sonra tekrar videomuza geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra şimdiki ekran karşımıza geliyor. Bu ekranda da bazı ayarları onaylamamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi bütün ayarları evet deyip onaylıyoruz. Şimdi bilgisayarımız hazırlanarak biraz sonra masaüstü ekranımıza gelecek.
Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Format işlemi yapılırken mutlaka laptopunuz prize takılı bir şekilde olsun. Aksi takdirde bilgisayarınız kapanması durumunda büyük problemlere neden olabilir. Bu yüzden mutlaka bilgisayarınız format esnasında prize takılı bir şekilde olsun. Evet arkadaşlar, biraz sonra masaüstü ekranımız gelecektir. Evet, geldi. Şu anda masaüstü görüyorsunuz arkadaşlar. Bilgisayarımıza format işlemini başarılı bir şekilde yapmış oluyoruz. Windows 10 bilgisayarımıza yüklenmiş durumda arkadaşlar. Yaklaşık 15 dakika gibi bir sürede bilgisayarımıza format atmış oluyoruz. Arkadaşlar, videom şu anda bitirmek istiyorum. Bir sonraki videomda ise format sonrası hangi programlar gerekir, neler yüklememiz gerekiyor onlardan bahsedeceğiz. Videomu beğenirseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Formatla ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.